Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tatile gidiyoruz demeyi çok isterdim. Tatile gidiyoruz sayılır. Gezmeye gidiyoruz. Ben sana şapkayı falan takınca kendimi böyle bir Bali'ye gidiyormuşum gibi falan hissettim.
Evet.
Biz bugün ilk defa kano yapmaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Bayağıdır da planladığımız bir şeydi. Son zamanlarda havalar güneşli olsun da gidelim. Hem de işte Ahmet'in iş saatleriyle uysun diye düşünerekten bunu bekliyorduk. Bugün nasipmiş inşallah, bilmedik daha ama bugüne nasip oldu. Şimdi burada park yeri var. İlk bir saati ücretsizmiş. Daha sonrakilere eğer kalırsanız saat başı 1 euro ödüyorsunuz. Burada park yeri var. Yani çok fazla park yeri yok aslında. O yüzden dolu. Şimdi biz burayı tercih ettik. Biraz araştırıp buradan başlayacağız. Burada böyle kafeler var. Şu ileride de var sanırım, değil mi aşkım? Buradan belki bot da kiralanıyor olabilir ya da gezi turu olabilir.
Şurada bak şeyler var.
Ne?
Hollanda'daki gibi su şeyi.
Ha, gördüm. Sandalyeli.
Aha.
Bunlar da onlardan herhalde. Şimdi şöyle biraz araştırdık. Biz kanoya bineceğiz. Burada da aynı Giethoorn'daki gibi böyle kısa tur, uzun tur falan oluyormuş. Bunlar saatlik oluyor işte. 1 saatlik, 2 saatlik falan. Tam detay öğrenince daha net anlatırım. Ama bu bak büyük şey. Kanolar biraz da sanırım ileriden mi kiralanıyor? Bir bakalım sonra anlatalım.
Bilmiyorum ki. Bakalım.
Girişte böyle bir meydan var. Arabaları hemen park ettiğimiz yerin yanında. Şurada turşular var. Turşusu buranın meşhurmuş. Ben öyle biliyorum. Çıkışta onu deneyeceğiz. Buradan da kayıt yaptırılıyormuş. Kayıt yaptırdıktan sonra o tarafa gidiyormuşuz. Bize böyle bir harita verdi. Bir de şöyle çanta gibi süngerler verdi. Herhalde düşersek <laughs> bunları tutunacağız. Ben anlamadım. Giethoorn'da da anlamamıştım. Burada da anlamamıştım. Ya düşersek niye bize yelek verilmiyor? Ya bence bir yelek verilmeli.
Ya yelek niye verilmiyor? Evet, mantık.
Aa, bu kano bizim olabilir mi?
Bilmiyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Ha hayır, bunların önden gelenlerin.
Yok bu şunları.
Bak öyle sürüyormuş aşkım. Bir de şöyle tur gemileri var. Sandalyelerde oturuyorsunuz. İçecek falan verdiler ama onu satın alıyor olabilirler. Bu kano bence bizim. Bu da bir öncekileri. Şimdi buradan bilgi alacağız. Daha sonra çıkacağız. Yan tarafta gemi garajları, evler.
Fotoğraf da çek de.
Böyle bir suyun içinde gidiyoruz. Biraz sallantılı bir şey. Burası da yat şeyi galiba, garajı.
Hı hı.
Şurada evler var. Şimdi öğrendik, saati 21 euroymuş. Biz kısa tur aldık. Uzun tur da var. Uzun tur 3-4 saat daha fazla ama biz yoruluruz belki diye düşünerekten kısa turunu aldık. Şöyle hiçbir şey anlatmadılar. Bindirdiler bizi, saldılar. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Tabii nehirde öğrenmeye çalışıyoruz. Allah'tan azıcık <laughs> aklımız çalışıyor da <laughs> bulduk nasıl olduğunu, nasıl geri gelinir, nasıl yön verilir hepsini çözdük.
Çok da uzun sürmedi Allah'tan ama aşkım düşünsene çözemesek ne olacak?
Ya yok ya, ilk defa binen biri için kolay bir şey değil.
Stres yapsak. Tabii canım, içeriye su sıçrıyor. Arada suya batar gibi oluyor.
Yani öyle çek oradan çek sağa sol değil.
Tabii canım.
Şey yani bir de.
Stresli bir şey yani. Bir de ben bir yandan kürek çekiyorum gördüğünüz gibi.
Evet.
Kocama destek, tam destek. <laughs> Böyle işte. Başka şu an söyleyeceğim bir şey aklıma gelmiyor. Şu ara sokakları olsun. İşte sokak diyorum ama siz anladınız yani. Ara su kanalları, evler, bu yol. Aynı Giethoorn'a gerçekten çok benziyor. Buraya kesinlikle bence gelmelisiniz. Berlin'e 2 saat mesafede ama şöyle yolda trafik falan olduğu için bu şekildeydi. Normalde 1 saat 15 dakika, 1 saat 20 dakika gelirsiniz. Otoban zaten sınırsız otobanlar var sık sık. Daha hızlı bile belki gelebilirsiniz.
Şöyle olsa biraz. Heh.
Burada da böyle terk edilmiş, terk edilmiş değil aslında bunlar, eskimiş. Gemiler şunu kullanıyorlar herhalde de üstteki eskimiş. Burada da insanların tekneleri var. Gerçekten aynı Giethoorn değil mi?
Evet, benziyor bayağı.
Giethoorn için Hollanda'nın Venedik'i diyorlar. Aslında burası da bir yandan Almanya'nın Venedik'i diyebiliriz.
Evet evet.
Yani Giethoorn'a da benzetenler var. Dediğim gibi hem Giethoorn hem Venedik, artık hangisine benzetmek isterseniz. Şimdi bir yere kadar gidip oradan döneceğiz. Kısa turda adam anlattı nereden döneceğimizi. Şu hayvan değil değil mi aşkım? Ne o öyle?
Yok. File gibi bir şey.
Meyve gibi bir şey. Anlayamadım ne olduğunu. Böyle evler de var ama bu mesela bayağı kötü olmuş. Giethoorn'daki kadar fazla ev yok. Değil mi aşkım?
Evet, orası biraz daha böyle tamamen insanlar yerleşiyor.
Yerleşim yeri tamamen.
Bir de daha böyle bir düzenli.
Evet.
Buralar biraz daha böyle şey yani doğal ortam yani.
Aynen.
Orada biraz daha çimler biçili, şeyler, yollar yapılı. Burası normal yani. Mesela şu baksana ne acaba bu?
Tabii. Bir de orası şimdi turistik olarak daha şey olduğu için daha da dikkat ediyorlardır. Gerçi burası da öyle bir yerde. Burası daha çok yaşanan bir yer gibi değil yani. Hani tabii ki yaşıyorlar da anladınız demek istediğimi anlatmaya çalıştıkça <laughs> anlatamadığımı düşünüyorum. Eğer istersek buradan da geri dönebiliriz. Yani Giethoorn'da böyle yol vardı. O yolu takip etmeniz gerekiyordu. Bu da burada öyle yol yok yani suyun içerisinde. İstediğiniz yerden geriye dönebiliyorsunuz. Manzara gerçekten harika. Şöyle ağaçların içinde. Ben ağaçlı yollarda araba sürmeyi de çok seviyorum ama ağaçlı yollarda kano sürmek de bayağı eğlenceliymiş. Fakat çok yorucu. Gerçekten kolları bayağı yoruyor yani.
Evet.
Birileri geliyor. Biraz daha yerleşim yerlerine yaklaştık sanırım. Burada daha çok evler var. Aa, ne güzel sofra hazırlamışlar. Kahvaltı saatinde biz de gelebiliriz. <laughs> Aa, evin bahçesinde şişme havuz falan yapmışlar. Bayağı güzel çocuk var orada belli birkaç tane. Bu tarafta da evler var. Bazılarında bak aşkım benim sana alalım dediğimiz bu.
Bu da güzelmiş ya.
Bu şişme kano. Şöyle.
O yani ne avantajı var onun?
Arkadan göstereyim.
Yer şey mi yapabiliriz?
O inip şişiyor yani. Çantasına koyacağız.
Şuradan güzel bir koku çıkar.
Şimdi aşkım böyle bir şey alırsak eğer bunu mecbur arabanın üstünde taşımamız lazım.
Hı.
Ama şişme alırsak koyabiliriz bir yere yani.
Baksana aşkım evine.
Duydun mu sevgilim?
Duydum.
O yüzden bizim alalım dediğim böyle. Bize alalım dediğim böyle. Şişme yani. Ay çok güzel ya. Baksana burada da şey var.
Bir şey satıyor herhalde aşkım. Yumurta mı satıyor?
Olabilir.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Baksana bu da bunun teknesi.
Baksana çok güzelmiş ama teknesi bunun.
Bank yapmış aşkım. He?
Bayağı güzelmiş bunun teknesi.
Bayağı.
Diğerleri bildiğin şey koymuş. Bank koymuş üstüne. Bu üstüne bank yaptırmış. Bayağı güzel. Şimdi evet dediğim gibi daha çok evlere geldik.
Ha yok, bu da bir şey kiralıyor. Bunu kiralıyor aşkım.
Olabilir. Ama böyle nasıl kiralıyor acaba? İnternetten kiralıyor demek ki. Burada bir tane daha var.
Arıyor işte bir insan orada. Buradan geçiyorken herhalde müşteri çekmek için.
Çok güzel ya. Baksana domates falan da ekmişler. Çok güzel gerçekten. Şimdi kano ile ilgili değerlendirmeleri bir yapayım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Aşağıdaki çocuk bize 21 euro demişti. Yukarıdaki 25 euro dedi. 25 euroymuş. Bizim hatamız. Biz biraz balıklama atladık. Ne de olsa yapacağız diye fiyatı sormadık. Ama şöyle araştırıp gelmiştik zaten. Burası içlerinde en uygunu diye buraya gelmiştik. Giethoorn'da o hatayı yaptık. İlk gördüğümüz otoparka girmiştik. Oradaki direkt tekneyi kiralamıştık. Orası da pahalıydı. Yolda gördüğümüz diğer kişilere sormuştuk. Diğer yerler daha uygundu. Burada o hatayı yapmadık. İşte her gezi bir tecrübe diyorum insana. Birden fazla tecrübe aslında da işte lafın gelişi şöyle. Onun dışında kano aşırı yorucu bir şeymiş. Kesinlikle böyle 4 saat 5 saat rota yapabileceğimizi zaten düşünmüyorum. 1 saat yaptık, canımız çıktı. Bacaklarım niye ağrıdı onu da bilmiyorum. Herhalde kendimi kasmışım. Kollar zaten ağrıyor. Üstümüz full ıslandı. Yani öyle bence eğer tecrübeniz yoksa 1 saatlik bir rota kiralayabilirsiniz.
Kano böyle yani kiraladım, hem sürerim hem dururum, etrafı incelerim biraz değil.
Değil.
Biraz spor.
Evet.
Ama öyle sakince şey yapmak isteyenler için de kayık var.
Evet.
Ya bu biraz hep hareket halinde olman lazım senkronize şekilde.
Aynen. Ya tekneyi kontrol etmemiz çok daha kolaydı. Bu çok daha zordu yani. Çok yorucuydu.
Tekne çünkü şey yani belli bir şey var, hareket etmeyince olduğu yerde duruyor.
Durdurabiliyorsun. Aynen. Ağırlığı var.
Bu şey olmadığı için yani böyle taban olmadığı için duba gibi sallanıyor sağa sola.
Belli bir ağırlığı yok işte. Evet.
Ama güzeldi yani.
Aynen.
İyi spor oluyor ve Göllerin içinden geçiyorsun. Güzel.
Aynen. Ve unutmadan eklemeliyim ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu başkalarıyla da paylaşın lütfen. Videoyu beğenin ve mümkünse bir yorumunuzu alırım. Şurada su geçirmez çantalar satılıyor. Şurada da küçük poşetler var su geçirmez. 20 litresi 20 euro, 10 litresi 14 euro, 5 litresi 12 euro. Alıp oradan eşyalarınızı da içine koyabilirsiniz. Şöyle tekli alınıyormuş. Ben tabakta bardakta verecekler zannettim.
Tamam da ben kadına ama sordum. Niye onu gösterdi o zaman?
Bilmiyorum. Anlamadı bence. Bunlar bence Almanca bilmiyor bu arada. Çok bilmiyorlar, anlamadım. Ne söyleyeceğimi unutturdun bana. Ben sandım ki bardakta verecekler bunları. Hani suyunu falan içeceğiz zannettim. Öyle değilmiş. Ben bir tane sarımsaklı aldım. Ahmet sebzeli aldı. Sebzeli işte böyle dereotlu falan oluyor içinde. O marketlerde satılan aslında senin aldığın.
Dereotu bir de yuvarlak oluyor ya böyle dereotunun şey tohumu mu oluyor?
Onu bilmiyorum ne olduğunu. Evet.
Çekirdek gibi.
Evet, değişik bir şey oluyor. Bir de şöyle normal salatadan turşu yapmışlar. Onu da merak ettim.
Soymuşlar dışını değil mi?
Aynen. Normal salata bu. Salata turşusu gibi değil.
Hı. Ha, yesene be.
Hazır mıyız? Çok tatlı ya.
Bakayım.
Video çekiyorsun aşkım. <laughs> Değişik. Turşu gibi değil de.
Tatlı acı.
Acısı geldi.
Süs zava deniyor buna. Tatlı acı.
Güzel. Ama çok turşu gibi değil.
Bir sos var ya. Bir sos var ya şeylerde. Hamburgercilerde. Yani pekten benlik değil.
Çok turşu gibi değil.
Ben turşuda ekşiliği seviyorum ya.
Çok turşu gibi de değil, değil mi? Kötü değil ama çok turşu gibi değil. Turşular böyle tam olmamış gibi. Yani böyle içinde bir salatalık tadı da var. Mesela ilk yediğimin altına doğru o acı sosu daha yoğun geldi. Üst tarafı daha böyle salatalık gibiydi falan. Böyle ama yapılışı yani nasıl desem böyle servis ediyorlar demek ki, çünkü hepsi böyleydi. Biraz daha böyle tam olmamış turşu gibi. Ama bilmiyorum. Tabii herkes neye yediyse, neye alışıksa bence o ona daha güzel geliyor. Yani ben Alman turşularındansa Türk turşularını hiçbir şeye değişmem yani.
Yok. Türk turşusu gibisi yok.
Aynen.
En iyi turşular bence Türk turşuları. Çünkü yok ya alış.
Ya da ona alıştık diye bilmiyorum ama Alman turşusu mesela bir de sert oluyor. Türk turşusu mesela kornişonlar nasıl sert, kıtır kıtır.
Bir de şöyle şimdi bunlar burada hepsi sadece salatalık turşusu. Şimdi bizde lahana var, havuç var, erik var.
Tabii burada kornişon var. Ama burada salatalık turşusu meşhur olduğu için salatalık turşusu.
He ondan mı? Tarlaları falan mı var acaba?
Bilmiyorum, magnetleri falan var salatalıkla.
He ben zannettim diğerleri yok.
Yok yok. Burada salatalık turşusu meşhur olduğu için onlar var.
Ama sevmedim ben.
Yani ben de çok sevdim diyemem. Türk turşusu olsa mesela bir şey doldursun versin yerim.
Çünkü yumuşak
Bir bardak.
dolduruyor ya pet şey plastik bardakta turuncu suyu var.
Hı hı. Aynen aynen. Cumhuriyet Caddesi'nde.
Her yerde var. Aynen.
Ama özellikle işte Bursa'da Cumhuriyet Caddesi'nde meşhur ya.
Evet. Aynen.
Aynen. Tuğba'yla yemiştik. Tuğba'ya buradan <laughs> selam edeyim. <laughs> Ne oldu, kıskandın mı?
Yok.
Sen de yeriz. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.